Cehennemin katmanları nelerdir? Kur'an-ı Kerim'de cehennemin yedi kapısının olduğu belirtilmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Cehennemin yedi kapısı olup her kapıdan onların girecekleri ayrılmış bir kısım vardır. Bu ayet iki şekilde tefsir edilmiştir. Birincisi, cehenneme girecekler çok olduğu için. İkincisi, cezalandırma, azgınlığın çeşit ve derecelerine göre olacağı için cehennemin yedi kapısı veya tabakası vardır. Cehennem Kur'an-ı Kerim'in yetmiş yedi ayetinde geçmektedir. Laza, alevli ateş. Hayrı, Allah onu azaptan kurtarmaz. Çünkü o cehennemin alevli bir ateşidir. Me'ariç suresi. Sair, kılgın ateş. O şeytanlara çılgın ateş azabı hazırladık. Mülk suresi. Ayrıca on beş ayette daha bu isimle geçmektedir. Sakar, kırmızı ateş. Hem ey Resulüm bilir misin nedir o sakar? Müddessir suresi. Haviye, uçurum. O kızgın bir ateştir. Kariya suresi. Hutame, kalpleri saran ateşli kaygı. Şüphesiz o Hutame'ye atılacaktır. Hümeze suresi. Cahim, yanan kızgın ateş. Küfredenler ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar cahimin yaranıdırlar. Maide suresi. Ayrıca cehennem azabı sadece ateş değildir. Birçok azap çeşitleri vardır. Soğukla azap, yılan, akrep gibi hayvanların sokması, başına topuzlarla vurmak, aç bırakmak, zakkum yedirerek bağırsakları parçalamak, vücutları büyülterek azabın şiddetlendirilmesi, irinli su içirmek, gayya kuyusuna atmak, uçurumlardan yuvarlamak, zifiri karanlıkta azap, büyük azap veren pis kokulara maruz bırakmak, azapların her gün katlanarak çoğalması, Sonsuza kadar azap edilmesi. Kadızade Ahmet Emin Efendi buyuruyor ki, cehennemde bir yere zemherir denir. Yani soğuk cehennemdir. Soğukluğu pek şiddetlidir. Bir an dayanılmaz. Kafirlere bir soğuk bir sıcak, sonra soğuk, sonra sıcak cehenneme atılarak azap yapılacaktır. Cehennemde çok soğuk, zemherir azapları bulunduğu Kimya-i Saadet ve Dürretül Fahire kitabında yazılıdır. Buhari, Müslim, İbn Mace ve diğer hadis kitaplarında yazın sıcaklığı sıcak cehennemin nefesinden, kışın soğukluğu da zemherir cehennemin nefesinden olduğu bildiriliyor. Reşahat kitabında deniyor ki, zemherir denilen soğuk cehennemin azabı çok şiddetlidir.